Varsın diye de ölüyorum.
Alnıma yazılmış ayrılık acısı çekiyorum.
Afiyet olsun.
Alışır da insan, ben sen diye diye
Ölüyorum.
Ulan haberin de yoktur, ona sarılsam da üşüyorum. Unutursam düşsün derde, acısı da kaldı serde yüreğim. Sen söyle lan nerelere gidelim?
Avutursam kalsın yerde.
Söyle aklın fikrin nerede? Yüreğim
Nerelere gideyim?
Sen söyle.
Nerelere
Gidelim.
47 47 L istiyorlar senden.
Muhteşem.
Yarından da yakın bu zaman bize çok sakın. Ayrı dünyaların insanı değiliz
İkimiz olabiliriz.
Yarından da yakın bu zaman bize çok sakın. Ayrı dünyaların insanı değiliz.
İkimiz
Bir
olabiliriz.
Olabilir miyiz?
Olabiliriz.
Olabiliriz.
Ahmet ve Mehmet'e bu güzel performansı <laughs> için teşekkür ediyoruz. Vallahi çok güzeldi ya. Tek benim canımı sıkan hepsi mi dertli olur be kardeşim? Hiç pozitif bir şey yok mu ya? Pozitif, pozitif.
Bana mı diyorsun kardeşim?
İkinize. <laughs> Ya ana. Allah Allah. Takıldığı yere bak ya. Yeto vallahi yeto. Benim evim nerede? <laughs> Benim evim nerede?
<laughs>
Bahçe duvar,
Ah, oh be.
bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık güllere dolaştım. Hey! Allah Allah! Hey! Hey!
Dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim.
Öptüm sen.
Sen de abla.
Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Allah Allah!
Mavi oldum gonca güle.
Oldum güle,
Acem şalı ince,
ince bele,
acem.
nalı ince bele.
Ağzına sağlık.
Çok harikasınız arkadaşlar. Enerjiyi hep böyle yukarıda bitirelim. Yayınları yukarıda bitirelim.
Zor. Sonra çalamıyorum ya.
Çok zor.
Ha?
Hiç sevmedim ya.
Şunu çalsam.
Şundan, şu markadan almayın.
Çalabilirim demiyorum ama Onur abi bana yayında Londra çaldırdığı için belki çalabilirim.
Kahve dokundu valla. Benim evim nerede? Beni kim aradı chat? No. Hadi ben kaçıyorum.
Bunu söz sana çalacağım.
Ha, tamam. Görüşürüz Gökçe.
Görüşürüz. İyi geceler arkadaşlar. Bay bay.
Evim burada, hadi bak. Hadi bay.
Sevda akmaz kül edermiş.
Külde oldum.
Leyli leyli.
Ben de benim tanımadım.
Devamını bilmiyorum.
Ben de beni bilmiyorum. <laughs> Sevda yakmaz lelele. Kül edermiş. Kül oldum. Leyli leyli. Ben de beni tanımadım. Şu gurbetin etekleri. Ahmet Kaya'dan söyle de kapatalım. Çok istediler. Hani bana!
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim.
Toprak.
Hesabım kalsın mahşere.
Uzaklarda bir ihtimal, etme beni suistimal. Orhan abi teşekkürler. Gelmeden gelsen. Anlıyor mu ki aşktan dünyaları sersem, gözlerime bir baksa olur mu ki sersem, sana yine yenilsem. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, beraber kanayalım baştan. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım. Playback değil Cano, half playback. Bir mukadderat yapalım o zaman. Da, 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 da. Senin kokunla uyuduğumu, en çok sana uyuduğumu gizliyorum herkesten. Uzaklarda bir ihtimal, etme beni suistimal. Gel demeden gelsen. Anlıyor mu ki aşktan dünyaları sersem, gözlerime bir baksa olur mu ki sersem, sana yine yenilsem.
Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, beraber kanayalım baştan. Acıya dayanırım, yanlışsa dayanalım, yine kanalım aşka. 700K olmadık değil mi? Bir yayında 6000 kişi gelemez. O zaman bir de size mukadderatı söyleyeyim. Madem bugün enerjim güzel ama şarjım 100 orijinalinden almam lazım. Olmamışız, 2K varmış daha. Hadi şu 3500 alıp kapatayım yayını. Şarjım %5.
Beni bir kalemde sildiğini, söyleyemedin mi bittiğini. Şimdi yalanlar.
Bu şarkıyı da nasıl insanlara yazdım biliyor musunuz? Ayrılmak için bir kısa mesajı bile çok gören, hani ayrıldık mı ayrılmadık mı doğru düzgün anlayamadığınız bile anlar olur ya hani böyle. Yani artık yazmıyor, aramıyor herhalde ayrıldık. O tipteki insanlara.
Beni bir kalemde sildiğini, söyleyemedin mi bittiğini. Şimdi yalanlarla öyle, mukadderat böyle diye avut benliğini. Dokunma çektiğim yeter. Bugün ne geçti böyle?
Paşa hoş geldin.
Günahım neydi söyle, kim sever seni ben gibi, senin ruhun amiyane.
Amiyane kelimeleri de açıklayayım. Alelade öyle basit yani, hani çok özensiz, senin ruhun amiyane, gelişi güzel.
Kavgalar tevekkeli
Gereksiz.
Velhasıl
O yüzden çek elini.
Günahım neydi söyle, kim sever seni ben gibi, senin ruhun amiyane. Beni bir kalemde sildiğini, söyleyemedin mi bittiğini. Şimdi yalanlarla öyle.
Şimdi mukadderat böyle diye avut benliğini. Kader böyleymiş. Kader böyleymiş diye kendini avut.
Mukadderat böyle diye avut benliğini.
Paşa teşekkürler.
Bir kalemde sildiğini, söyleyemedin mi bittiğini. Şimdi yalanlarla öyle, mukadderat böyle diye avut benliğini. Ah, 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 Dokunma, çektiğim yeter. Bugün de geçti böyle. Günahım neydi söyle, kim sever seni ben gibi, senin ruhuna miyane. Kavgalar tevekkül.